Yasemen'le Mutfak Keyfine hoş geldiniz. Arkadaşlar bildiğiniz gibi aşure Muharrem ayındayız. Aşure yapalım. Evimizin bereketi için Allah kabul etsin. Aşure tarifi vermek istiyorum bugün sizlere. Benim bu yıllardır yaptığım aşure tarifim, hiç üzerinde bir değişiklik yapmadım. Aynı şekilde de göstermek istiyorum size. Malzemelerimiz, ana malzememiz şurada gördüğünüz gibi 2 su bardağı buğday, 3-4 su yıkadım ben, tencereme aldım. 1 su bardağı nohut, 1 su bardağı fasulye, 1 çay bardağı kuru üzüm, yarım su bardağı doğranmamış haliyle şöyle göstereyim kayısı, tabii ki bunları doğrayacağız. Yarım çay bardağı pirinç. Elmalarım küçük olduğu için bahçe elması bunlar benim. O yüzden 2 tane küçük elma, 5 adet incir, ceviz tabii ki ekleyeceğim ben burada görünsün diye. 10 adet de karanfilimiz var. 3 bardakta şekerimi hazırladım. Bunlar sonraki aşamalar ama şu anda size malzemeleri göstermek adına böyle yaptım. Burada bir püf noktası diyelim bunun. Fasulye ile nohuta arkadaşlar bir tatlı kaşığı yıkadım ben bunları daha önceden, fasulyeyi, nohutu yıkadım, üzümü yıkadım. Bir tatlı kaşığı şeker. Bir tatlı kaşığı şeker de nohutumuza atalım. Bunda göreceksiniz fasulyenin böyle fasulye tadı olmuyor. Hani böyle bir nohutun yerken bir fasulye nohut tadı gelir ya sade kendi. Bunda daha aşureye yakışan bir tat elde ediyoruz. Bu da daha tadını almış oluyor. Akşamdan ıslatma suyumuz. Tabii ki bu suyu da ıslattığımız suyla haşlayıp tekrar bunları dökeceğiz. Üzerine geçecek kadar hiç ılık su falan eklememize gerek yok. Şöyle üzerine iki parmak geçsin. Suyunuz yeterlidir. Normal oda sıcaklığındaki suyla ıslatıyorum. Bunun da üzerine iki parmak geçsin. Şöyle tencerelerin üstüne alıp göstereyim. Buğdayımızın da üstünü geçsin. Ben şuradan su alayım tekrar.
Yani bu üzerine iki parmak geçsin. Bunu şimdi ben aygaza koyup bir taşım kaynatacağım. Sadece böyle bir kaynadığını görelim. Kapağını kapatın. Sabaha kendi şişecektir. Böyle yapmanız daha kolay olacaktır. Yani sadece ıslatmak değil, amacımız bunların patlamasını diyeyim, yarılmasını sağlamak. Sabaha işiniz çok kolaylaşacaktır. Bunları akşamdan hazırlamanız gerekiyor. Kaynatacağız. Kapağını kapatıp o kendi buharıyla şişecektir. Yalnız bu su daha az tabii ki buna. Ben biraz daha su ekleyeceğim. Şu an yanımda olmadığı için. Şimdiden başlayalım. Akşamdan kaynatıp yarın hep birlikte diğer aşamalarını yapalım. Ha bir de bu akşamdan üzümü de ıslatacağım. O da ıslak haliyle bekleyecek. Ben bütün meyveleri de pişiriyorum arkadaşlar. İçine atmıyorum ve pişirip hepsinin suyunu süzüyorum. Yarın hep birlikte Allah kısmet ederse pişirelim. Evet arkadaşlar, akşamdan bir taşım kaynatıp kapağı kapalı bekleyen buğdayın halini göstereyim size. Gördüğünüz gibi daha böyle pişmeye yakın bu hal aldı. İşinizi o kadar kolaylaştırıyor ki bu işlem. Mutlaka siz de böyle yapın diyorum. Suyu da gördüğünüz gibi bembeyaz. Şimdi 5 kiloluk tencereye ıslatmıştım. Benim 10 kiloluk bir tencerem var. Büyük tencerem. Ben bunu aşure için almıştım. Domates soslarında da kolay oluyor onu kaynatmak. O aşure tenceremi alacağım. Böyle üzerine kaynak su koyalım kaynamaya başlayınca. Bir 15 dakika kaynatalım sadece buğdayı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 15 dakikadır kaynıyor buğday. Artık olma yolunda buğdayımızın. Suyunu da görüyorsunuz, buharlaşıyor ekran. Şöyle karıştıralım. Tabii ki ben bunu ara ara karıştırarak kaynattım. Dibine tutmasın diye. Aşurede yapmamız gereken bu. Ara ara kaynatacağız. Suyunu görüyorsunuz. Rengi değişti. Şimdi ben nohutu soyana kadar 5 dakika daha geçer.
Kaynaya dursun. Buğdayımız hala kaynıyor. Bu işlemi mutlaka yapın arkadaşlar. Haşladım, suyunu süzdüm ve şoklamadalar şu anda. Direkt soğuk suyu koydum. Hatta su ısındı, o suyu da döktüm. Tekrar soğuk su koydum. Bu da kendilerini toparlaması açısından nohutun, fasulyenin. Burada üzümleri 10 dakika haşladım, suyunu süzdüm. Bunda çok dikkat edin. Aşure kolay olduğu kadar çok özen gösterilmesi gereken bir tarif diyeyim size. Yani çok dikkat edelim. Bu üzümün de kara suyu çıkıyor. Yani onlar aşuremizin karartmasına sebep oluyor. 15 dakikada doğramış olduğum kayısıları pişirdim. Onun da ekşi suyu oluyor. Aşureyi ekşitiyor. O yüzden onların suyunu süzmemiz gerekiyor. İncirleri de doğradım, suya bıraktım. İncirleri zaten en son atacağım. Şimdi sırasıyla nohutu atacağız. Nohutu da şöyle avucunuzda böyle bilyeyle, misketle oynar gibi hiç bastırmadan, zedelemeden kabuklarını soyalım arkadaşlar. Yoksa içinde çok kaynadığı için kabuk atacaktır. O da ağza gelen hoş bir tat olmayacaktır. Görüntü açısından da görüyorsunuz, bakın şimdiden kabuklarını atmaya başladı. Tabii bu üstüne çıkıyor kabuklar. Eskiden ben bunları böyle yapmazdım. Şöyle tek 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 soyardık biz bunu. Ama şimdi şu kolay yöntemi buldum. Yapa yapa her şeyi deneyerekten buluyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu haşlanma derecesini göstereyim size. Şöyle bastırdığınız zaman ezilecek. Bakın nohut çok güzel pişmesi lazım. Fasulye de öyle. Fasulyeyi de şöyle iki parmağınızın arasında bastırdığınız zaman ezilmesi lazım. Pişmezse tadı hoş olmaz, güzel olmaz. Şimdi kaynayan buğdaya sırasıyla nohutu, fasulyeyi atacağım. Şekeri atmayacağız. Şeker çünkü sertleşiyor. Bir 15 dakikada böyle kaynar. Şu anda 20 dakika oldu buğdayın kaynadığı. Rengi de değişti. Ben bunların hepsinin kabuğunu soyayım. Atma işlemine birlikte geçelim. Buğdaylarımız kaynadı, olmak üzere. Zaten üstü kaymaklanmaya başlayınca bilin ki hep aşure diyorum. Buğdayımız pişmiştir. Burada kenarda oluşan köpükleri alalım. İçinde hoş bir görüntü olmaz.
Özen gösterelim arkadaşlar. Mübarek aşuremiz. Şöyle kenarlarında oluşan köpükleri aldım. Ben buğdayın üstüne 2 litre su eklemiştim. Ondan kaynadı. Nohutumu da kabuklarını soydum. Süzgece aldım. Onu ekliyorum. Nohutla birlikte bir 5 dakika kaynasın. Hemen fasulyeyi atmayın. Böyle özleşsinler birbirlerine. Kaynamaya başladıktan sonra 5 dakika bakın. Ve bu arada üstünü kapatalım. Çünkü soğuk ilave ettiğimiz için. O yüzden kaynamasını bekleyelim. Buğdaya nohutu ekledim. 5 dakika kaynadı. Arkasından fasulyeyi ekledim. 10 dakikadır da hepsi birlikte kaynıyor. Bu arada 2 litre su daha ilave ettim. Yalnız yani aşureye başladığımız aşamadan itibaren soğuk su kullanmıyoruz. Hep kaynak su kullanıyoruz. Yarım çay bardağı pirincimiz vardı. Şimdi de onu atıyorum. Bu pirinci atmamızın amacı da koyulaşması için, yani kıvam alması için. Ara ara karıştırın arkadaşlar. Kapağını kapatmayın artık bu aşamadan sonra. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Suyunun rengine de bakın. Buğday, nohut, fasulye birbiriyle harmanlandı diyeyim. Kıvam çok güzel oldu. Suda yani tereddütlüyüm. Daha ne kadar ilave edebilirim? Onun sonunda açıklamalarını yazacağım. Evet, haşlamış olduğum, pişirip suyunu süzdüğüm kayısıları ilave ediyorum. Pirinç, kayısı bir 5 dakika kaynatalım. Sonra da elma, üzüme geçelim. Şöyle bir karıştıralım. Ara ara hep karıştırmanız gerekiyor aşurede. Çünkü dibine tutuyor. Şöyle karıştırdım. Benim doğramış olduğum elmalarımı, 2 elma doğradım ben ama başında da söylediğim gibi siz bir elma doğrasanız yeter. Normal boyutlarda. Benimki küçük olduğu için. Evet arkadaşlar, rengini görüyorsunuz. O kadar güzel bir renk aldı ki işte üzümün suyunu, kayısının suyunu koymadığımız için kararma yaşamıyoruz burada.
Kayısının suyu da bir ekşilik veriyor. O ekşilik tadı olmuyor. Şu anda pirincimiz de gördüğünüz gibi hemen hemen pişmek üzere. Bu aşamada artık şekeri ilave etmek istiyorum. Ben 3 bardak şeker ilave ediyorum. Ben tatlı seviyorum. Yani böyle tatsız bir aşureyi sevmiyorum. Ama bu şeker tamamen sizin arzunuza kalmış. Bir iki bardak muhakkak alır tabii ki de. 2 bardak bir tadına bakın. Ondan sonra kararını kendiniz verin. Daha az şekerli sevenler olacaktır tabii ki. Bu benim kendi yaptığım ölçü. Onu göstermek istedim. Şu anda şekeri koyduğumuz için içindeki malzemeler kendini toparlayacak, sertleşecek. Bir de fark ettiğiniz gibi arkadaşlar, şeker sulandırıyor aşureyi. Bu esnaya kadar suyunu çok dikkatli gidin. Buğdayın kendi suyu vardı zaten. Onun üstüne 2 litre su ilave ettim. Nohutla fasulyeden sonra da 2 litre kaynak su ilave ettim. Şu anda kaynamayı durdurdu şeker. Gördüğünüz gibi böyle sulu bir hal aldı. Elmalarımızla da bir 5 dakika kaynasın. Sonra diğer aşamalara geçelim. Bu arada ben cezvede karanfilleri kaynatıyorum. İçine atmıyorum. Karanfillerin suyunu süzüp suyunu ilave edeceğim. Aşuremiz çok güzel bir kıvam aldı. Ve yalnız ben 1 litre su daha ilave ettim pirinçten sonra. Yani toplamda buğdayın kendi içindeki suyunu saymazsak 5 litre su ilave ettim. Şu kıvam çok güzel. Şimdi zaten pişirip suyunu süzmüştüm. Üzümü ilave ediyorum. Bir karıştıralım. Elmalar zaten çok çabuk pişecektir. Şöyle kıvam bakalım. Kıvam almaya başladı arkadaşlar. Bakın pirinçler artık gözükmüyor gibi. Pirinçler de pişecek. Birkaç dakikada böyle kaynatalım. Aygazınızın altını çok yavaşlatmayın. Aşurenin böyle orta ateşte kaynaması lazım. Çok hızlı da değil, kısıkta da değil. Yani bütün malzemeleri böyle kaldıracak kadar, havalandıracak kadar diyeyim. Öyle bir ateş lazım. Ben tadına baktım. Benim için tadı çok güzel. 3 bardak şeker.
Yalnız bu aşurede kullandığım ölçüleri tabii ki açıklama bölümüne yazacağım ama 250 mililitrelikti bardağım. Şekerimi de aynı ölçüde ilave ettim. Yani bu 200'lük bildiğimiz klasik su bardaklarıyla değil, daha büyük su bardağıyla. İnciri de ıslatmıştım. Dörde böldüm. O dördü tekrar parçalara böldüm. Bekleyerek iki su daha yıkadım. Böylelikle fazla çekirdekleri içinde onlar çıkıyorlar. Süzerek en son inciri ilave edelim. Artık sona yaklaşıyoruz. Şöyle cezvede kaynattım. Karanfilleri de. Hepsinin suyunu süzmenize gerek yok. Böyle yarım su bardağı gibi suyla kaynattım ama hepsini koymak istemiyorum. Benim aşurem olmak üzere. Allah kabul etsin. Yalnız aşure yaparken bir de eskiden annemler kurban eti atarlardı bir parça. Çünkü Kurban Bayramı arkasından yapıldığı için. Bu sene biliyorsunuz bu pandemiden dolayı bağış yaptık. O yüzden kurban etimiz yok için evimizde, onu atmıyorum. Ama evinizde kurban etinizden varsa bir parça da ondan atın arkadaşlar. Okuyabiliyorsanız Yasin okuyun, üstüne üfleyin. Yani bunlar hep benim annemlerden gördüğüm usuller diyeyim. Çünkü bereketli bir şey bu aşure. Yasin okuyamazsanız da 3 kulüvallah bir elham okuyup üstüne üfleyin. Allah bereketini versin, Allah kabul etsin. Ve artık sona doğru yaklaşıyoruz. Ben bir 5 dakika daha kaynatıp ondan sonra söndüreceğim arkadaşlar. Ben başka bir şey ilave etmiyorum. Tabii ki isteyen daha her şeyi ilave edebilirsiniz. Kuş üzümü, yani fıstık. Ama ben onları ilave etmiyorum. Zaten 7 çeşit olması yeterli aşurede de. Benimki de 7 çeşidi geçti. Suyu, şekeri hepsini sayarsanız 7 çeşidi geçti. Yaptıktan sonra da Tabii ki paylaşacağız. 7 eve verin denir. Aşuremiz bu kadar, yapması bir o kadar kolay ve özen isteyen, dikkat isteyen bir şey. Bakın suyumuzun rengi hala, şöyle üstten çekelim. Çok güzel. Bembeyaz, hiç ne kararma oldu. Kıvam da çok güzel. Kıvamı kepçeyle göstereyim size. Yalnız tabii şu incirle birlikte bir 5-10 dakika kaynaması gerekiyor. Şeker sulandırdı zaten. Evet, aşuremizin sonuna geldik. Ben 10 dakika daha kaynatacağım. Şimdiden herkese kolay gelsin diyorum. Allah kabul etsin. Yaptığımız aşureleri Allah bol bereketli kışlar nasip etsin ya Rabbim. Aşurede ben sona geldim. Bakın böyle kabarmalar, köpürcükler oluşuyorsa olmuştur demektir. Ben bu aşure yapmayı her şeyde de tekrarlıyorum size. Rahmetli annemden öğrendim. Annem dediğim her zaman, hiçbir zaman kayınvalide gibi görmedim. Kayınvalidemden öğrendim yani. Ama hiçbir zaman, biz her zaman için anne kız olmuşuzdur birbirimize. O da hep derdi, kızım olsa bu kadar olmaz diye. Bir de onun yaptığını her zaman ben de yapıyorum. Ama bunu herhalde toparlaması için yapıyordu. Çok koyulaşmaması için. Yarım su bardağı suyu ve altını bu esnada söndürüyorum. Şöyle bir karıştırın. Soğuk suyla da. Herhalde bu toparlanması için de soğuk suyla da şöyle bir karıştıralım. Ve sunum aşamasındayız. Size hem kıvamını göstermek istiyorum, hem tanelerini. Bu ölçülerde çok orantılı oluyor her şeyiyle. Aşurede de zaten biliyorsunuz o önemli. Şöyle nohutlu yerinden alalım. Evet, elmalarından. Burada cevizimiz de vardı. Cevizi tencerenin içine dökmeyin. Karartıyor çünkü. Yiyeceğiniz zaman üstüne dökün. Evet. Hepinize afiyet olsun. Allah yaptığınız aşureleri kabul etsin. Bol bereketli olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.